Herkese günaydın. Bugün 12 Ekim Perşembe. Haftanın dördüncü işlem gününden herkese merhaba. Ben Özgür Fedai Durmaz. Yurt içinde cari denge verileri açıklandı. Ağustos ayında cari işlemler hesabı 619 milyon dolar açık kaydetti. Altın ve enerji hariç cari işlemler hesabı ise 6,1 milyar fazla verdi. Ödemeler dengesi tanımlı dış ticaret açığı ise 7,1 milyar dolar olarak gerçekleşti. Seyahat kaleminden kaynaklanan net gelirler 5,8 milyar dolar ile ön plana çıktı. ABD'de ise üfe verileri açıklandı. Üfe, Eylül'de bir önceki aya kıyasla %0,5 artış gösterdi. Beklentilerin üzerinde artış kaydeden üretici enflasyonda tahminler %0,3 artış olacağı yönündeydi. Gözler bugün açıklanacak enflasyon verisine çevrildi. Fed'in faizleri ne zaman ne kadar arttıracağı ya da ne zaman faiz indireceği daha da karmaşık bir hale geliyor. Geçtiğimiz sene bu dönemlerde Fed'in 2023 yılının ikinci yarısında faiz indirimlerine başlayabileceği algısı yoğunken, 2023'ün ikinci yarısına gelindiğinde bu durum 2024'ün ilk yarısına ötelenmiş, geçtiğimiz ay Fed'in faiz kararından sonra projeksiyonlarını değiştirmesiyle faiz indirim döngüsü ihtimali 2024'ün ikinci yarısına kadar sarkmıştı. Buradaki en önemli sebep ise ABD tarafından hedeflenen %2'lik enflasyonun faiz arttırımlarına rağmen hedeflenenden uzakta olması olarak öne çıkıyor. Bugün açıklanacak enflasyon verisinde beklentiler yıllık bazda enflasyonun %3,7'den 3,6'ya gerilemesi yönünde. Fakat hızlı giden enerji fiyatlarının beklenti üstü gelebilecek enflasyon rakamı ihtimali bulunmakla birlikte bu durum globalde risk iştahını düşürüp Kasım'daki faiz arttırım ihtimallerini daha da güçlendirebilir. BIST 100 endeksi tarafında ise geçtiğimiz işlem günü %1,33 düşüş, 112 puan azalış ile kapandı. Orta Doğu'daki sıcak çatışmanın etkisi riskli varlıklardan çıkışları hızlandırdı. İsrail'e seferlerin durdurulması haberleri ulaştırma tarafını baskıladı. Ulaştırma endeksi %2,96 değer kaybetti. 22 günlük hareketli ortalamanın üstünde kalınması durumunda 8500 tekrar hedef haline gelebilir. Hareketli ortalamanın altında kalınması durumunda risk iştahı düşerek yeni kısa vadeli dip oluşumları görülebilir.
Kısa vadede 8890 seviyesini pivot, 8460, 8590, 8665 seviyelerini direnç, 8260, 8185, 8055 seviyelerini destek olarak izleyeceğiz. Dolar bazlı 305,7, 310,4, 313 seviyeleri direnç, 298,3, 295,7 ve 291 seviyeleri destek olarak takip edilecek.